Bir insan yanlış yapabilir. Alimler de yanlış yapabilir. Eleştirilmeyecek insan yok. Burası da önemli bir şey. Yani siz herhangi bir insan için eleştirilemez dediğiniz zaman bu büyük yanlış olur. Bir de sevgileri karıştırmamak lazım. Kimseyi insanlardan Hazreti Peygamber gibi sevemeyiz. Peygamberimiz gibi sevemeyiz. Onun sevgisi bambaşka bir şey. Hazreti Ali Efendimiz gibi sevemeyiz. Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir gibi sevemeyiz. Hiç kimseyi bu dünyada sahabe efendilerimiz kadar sevemeyiz. Sahabe efendilerimizi sever gibi sevemeyiz. Ama onların sahabe efendilerimizi andıran alimlerden bahsediyorum. Tevazuları, ilimleri, insanlıklarından dolayı çok sevebiliriz. Onların sevgilerinden sahabe efendilerimizin sevgilerine, onların sevgilerinden Ehl-i Beyt sevgisine, Raşid halifelerin sevgisine, Peygamberimizin sevgisine, Allah'ı sevmeye yükselebilirsiniz. Ama bu sevgileri karıştırmamak lazım. Beşer şaşar. Şaşmayan sadece ve sadece peygamberlerdir. Onlar Allah'ın elçileri. Onlara laf söyleyemezsiniz. Ağzınızdan çıkan her harfe dikkat etmeniz lazım. Ama insanları eleştirebilirsiniz. Hele hele bu gündemin içerisine, Türkiye'nin gündemi içerisine giriliyorsa, daha bir şey söyleyeyim. Siyasete giriliyorsa, siyasete karışılıyorsa bütün eleştirilere açık hale gelirsiniz. Ve insanlar döner der ki, kardeşim sizin siyasette ne işiniz var ya?
Diyorlar zaten.
Bakınız, en çok söylenen laf.
En çok bu.
Ya sizin siyasette ne işiniz var ya? Siz işinize baksanıza ya. Şimdi bunu söylediğiniz zaman bunu savunan insanlar çıkıyorsa, evet biz bu şekilde siyasetin içinde de oluruz diye. Ben de diyorum ki o zaman ağır bir laf söylüyorum. Gül gibi hizmeti siyasetin çamuruna atıverdiniz. Bu da benim çok ağrıma gidiyor. Çok zoruma gidiyor.
Gül gibi hizmeti siyasetin çamuruna atıverdiniz.
Evet, gül gibi hizmeti siyasetin çamuruna atıverdiniz. Fırlattınız, attınız. Buna kimsenin hakkı yok. Onun için geçen hafta da dedim ya Hidayet Bey'e, Hüseyin Bey'e bir haller oldu diyor. Bana hiçbir hal olmadı. Dün ne söylüyorsam bugün onu söylüyorum.